Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size uygulamadan bir oyundan video çekeceğiz arkadaşlar. Sizden fazla vakit almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Normalde ben açtığım yerde kalmış. Burada bizim karakter doktor da nasıl bir doktor? Astronot kıyafeti var. Evet. Bu kapıyı açabilirsem. Bir de donmasa. Evet. Aç ulan kapıyı. Aç. Heh. Normalde. Evet. Bakın arkadaşlar, normalde burada başlıyoruz. Şu arkadaşın <laughs> vücudundaki mikropları öldürmeye gideceğiz. Nedense ilaç verip bir düzeltemiyor muyuz? Niye elimizde silahla gidiyoruz? Evet. Burayı açalım bir. Evet. Şuradan bir girelim. Karakterin ağzındayız. Diş plaklarını niye silahla temizliyoruz? Bir de kusura bakmayın, şunu hemen bir çürüyelim. Evet, şunu da vur. Biz niye plakları vurarak yok ediyoruz? Evet, bir de plakları vuruyoruz. Acayip tuhaf. Bu nasıl plak? Evet, bizim karakterde bir arada bir donuklaması var ya. Evet, şurayı da pat. Bu nasıl bir plak ya? Bu nasıl bir diş asıl? Bildiğin taş. Evet. Yanlış yere vurduk yanlışlıkla ama şu anlık bitti. Evet. Biz biraz hızlı çıktık oradan. Şuraya geçeceğiz şimdi de. Evet. Vereceğiz. Tamam, aldık bunu da. Git. Çabuk. Açıl. Bizim karakter kapıyı açabilirse. Evet. Tamam. Temizlediğimiz yerde. Bu ne lan? Bu nasıl bir ağız? Bu nasıl bir böcek? Vursana oğlum. Bu nasıl bir ağız lan? Böcek var. Böcek mi olur ya ağızda? Böyle doktorluk mu olur? Astronot kıyafeti giyen doktor mu var? Evet. Buradan atlayacağız ha. Daha biraz dondu bizim karakter. Heh. Evet. Burası ne lan?
Burası nasıl bir yer? Bildiğin lav havuzu var. Aman düştük la. Bizim karakter niye astronot kıyafeti var? Doktorsa. Evet. Ben niye hoplamak yerine ateş etmeye basıyorum? Hopla. Yok maalesef. Evet, bir hopla. Üh be, en sonunda hopladık. Derken yine bir magmaya düştük. Burası nereye? Tamam, diğerine az buz anladık. Diş muhtemelen ağız tarafıydı. Şu anda bizim midesine doğru mu girdik? Evet, ben biraz da şuraya zıplayarak gitmek zorundayım ki. Ya yine düştü bizim karakter. Bizim karakter düşmeden olmuyor. Yo, görünmez olmuş buradaki. Vur. Vur. Bir oyun yavaşladı birden. Tamam. Şimdi biz şuradan şuraya gitmemiz lazım. Biz bir kere nasıl görünmeyen bir şeyin üzerinde durabiliyoruz? Ama yine de güzel oyunmuş. Yanlış yerlere atlamazsak. Atla atla. Heh. Üf be. Rahatladık. Öf, en sonunda doğru bir yere atladık. Atla ya atla. Bizim karakter atlamada çok sıkıntılı. Atlamayı bilmiyorsan ki. Ulan bir dümdüz yerden tutunamıyorsun. Çüş. Bizim karakterin atladığı yere bak. Neyse birkaç kere daha deneyelim. Çüş. Yuh. Bu kadar atlamayı bilmeyen karakter mi olur ya? Bakalım birkaç kere daha deneyeceğim bu atlamayı. Ya düzgün atla. Bizim karakter atlamayı bilmiyor ya. Çüş. Bir atlamayın iki yerden geçtik. Atlama konusunda bizim karakter o kadar tuhaf ki. Oğlum bir atlamayın iki yerden geçmeye başladı. Bu nasıl bir doktor? Niye astronot kıyafeti var? Tamam. Atladık. Üf, en sonunda düzgün atlamayı öğrendi herhalde bizim karakter. Derken bizim karakteri ateş içinden çıkartmaya çalışıyoruz bir yandan da.
Heh. Üh be. En sonunda buraya kadar getirebildik. Ve dön dolaş dur yine baştayız. Bu nasıl bir hasta ya? Neyse arkadaşlar. Uçuş. Nereye atladık lan biz? Neyse. Bir kere daha deneyelim. Olmazsa videoyu bitiririz. Biz niye durdurken ateş etti bizim karakter? Atla. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 abone olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.